Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir G T A üç Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A üç Mobile bölümünde Asuka'nın son görevini sizlerle beraber yapmıştık. Asuka bizden bir adamı ortadan kaldırmamızı istemişti. Tam böyle Yakuza'ların ana mekanlarından biri olan gazinonun oraya geldik. Adam çıktı, polisler bizi kovaladı falan, adama dokunur dokunmaz falan derken başımıza iş açıldı. Bir kere fail olduk, ondan sonra rahat bir şekilde görevi geçtik. Ardından madem Asuka'nın görevleri bitti, madem dedim ekstradan telefon görevlerini yapayım. Telefon görevlerinden de ikisini yapmıştık. Birinci telefon görev, görevinde checkpoint'ten checkpoint'e gitmiştik. Ne kadar fazla checkpoint'ten geçersek o kadar fazla para kazanıyorduk. Tanesi bin dolar olacak şekilde. İkinci görev bayağı kanser bir görevdi. Ee, iki tane adamla beraber, galiba bunlar Yardie e, çetesindendi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada kamera saçma sapan bir şeydi. Neyse, Yardie çetesinin adamlarıyla beraber e, Portland şehrine geri dönüp Diablo çetesinden on kişi indirdikten sonra adamları geri götüreceğim derken dört kere toplam görev fail oldu. Bir kere de polise yakalanmıştım. Ama aslında zor bir görev değildi yani. Saçma sapan birkaç olay yaşandıktan sonra geçen bölüm toplam üç görev yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz Kenji'nin görevlerinden devam ediyor olacağız. Daha fazla G T A üç Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, direkt G T A'nın ismi Grand Theft Auto. Büyük araba soygunu.
Over the important line of
Ee tamam. Normal şartlarda imkansız bir işmiş vesaire falan diyor.
did me a favor, and I
Ha, adam biri buna iyilik yapmış vesaire falan diyor. Ben de onu borcumu bir türlü ödeyemedim falan diyor. Adamın en büyük zayıflığı da motor araçları diyor.
collection.
Ha tamam, koleksiyon yapıyormuş yani. Tamamdır. Ona araba hediye edeceğiz diyor.
I owe
Çünkü ona borçluyum diyor. Eyvallah.
and the cars on deliver them to
Tamam, liste var diyor. Ardından da Newport garajının orada da, yani otoparkın olduğu yerde de e, almamız gereken araç varmış.
my honor.
Onu bu şekilde onurlandırırsın falan vesaire diyor işte. Tamamdır. Tamamdır. Yani sadece belli araçlar kabul oluyormuş. O yüzden altı dakikada bir de süremiz varmış. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani arabayı bir de vurmamamız lazım mümkün mertebe. İki tane araç var galiba yani toplam. Yok, üç tane var. Bir tanesini görmedim çünkü götüreceğimiz yerin yakınında bayağı. Ha tamam, gara şeye götüreceğiz. Newport'taki o otopark garajına götüreceğiz anladığım kadarıyla. Umarım doğru anlamışımdır. Evet, birinci araç yani Rex Stinger. Yani lüks araç o. Lüks araçlardan biri olması, yani genel olarak lüks araç istemesi bence adamın dünyanın en normal şeyi. Bir de böyle sağlam bir adam falansa çok çok normal.
Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim madem. Hani zaten bu oyunda araçlar aşırı derecede hızlı gitmediği için çok da sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum tabii arabayı batırmadığımız sürece.
Here you go, Pogo. Have a diamond.
<laughs> Öyle bir olay da var tabii. Neyse altı dakika süremiz olduğunu söylemiştim. Araç başına iki dakika desek biz bir bir buçuk dakika arasında hallederiz diye düşünüyorum en fazla o da.
Have a big watch.
Tamam, araca ciddi bir hasar vermedik. Sıkıntı yok. Polis aracına dikkat. Hem peşimizde polis takılmasın hem araca hasar vermeyelim çünkü. Selamun aleyküm. İlk aracı getirdim. Anasının nikahı bu arada. Yani. Alt tarafı otopark kapısına çarptık ya. Alt tarafı otopark kapısına çarptırdık bir ya. Of hakikaten. Can sıkıcı bir durum. Neyse diğer iki araç en azından buraya daha yakın. İyi tarafından bakmak lazım. Ve aracın da öyle doğru düzgün bir hasarı olmadığı için şey de olmadı hani. Para da almadı bizden oyun. Eyvallah. Zaten genel G T A'larda genel G T A'larda da olan bir şey bu. Buradan girmemiz gerekiyormuş burada. Da yani doğru yere girdiğimizden emin miyiz acaba? Emin olmam lazım.
I really can't say I have.
Tamam, yukarıya çıkacağız, tamam. Tamam, her şekilde oraya çıkacağız. Okey. Emin olmak istedim de arkadaşlar. Emin olmak istedim. O zaman şuradan çıkalım hocam. O zaman şuradan çıkalım.
Else to say or
Umarım çarptırmayız aracı. Ulan yanlış yere gelmedik değil mi? Allah aşkına yanlış yere gelmiş olmayalım. Direkt olarak görevi baştan yaparım. Allah kahretsin değil mi? Yanlış yere geldik. Ya tahmin ettiğim gibi ya. Vallahi billahi tahmin ettiğim gibi ya. Of çok sinir bozucu. Neyse şuradan atlayalım bari.
um, but but if I did eat too much squirrel and put on a few extra pounds, Tron.
Atlayalım da şuradan bir çıkalım. Belki araç hasar almaz.
Unlike those other exercise machines that require you to be awake, the Dormatron actually exercises you overnight.
Belki yırtarız bir şekilde. Hadi lan.
Let's learn a little bit more about
Vay be. Araba hasar almadı almasına da.
I've tried everything, and I just couldn't keep those extra two It started to affect my marriage.
Oha lan, araba hakikaten hasar almadı. Şansa bak. Ama çok iğrenç bir hata yaptığımız için bayağı bir cezalandırıldık. Süre açısından özellikle.
Exercise, tummy stapling. I've had my mouth
Yani başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten.
You name it, I've tried it.
Lan sürenin yarısı bir araca gitti zaten ya.
That's right, honey. Then I found the Dormatron.
Ha buraya koyacakmışız.
Using a new technology called biorhythmic subconscious gymnastics, the
Allah Allah. Tamam ya. Buraya mı koyacakmışız ya? Ulan araç hasar alsa ne olurmuş? Ama abi belli olmuyordu ki ya. Gözükmüyordu ki doğru düzgün. Neyse hızlı olursak belki yetişebiliriz. Şu paketi de alalım hatta. bin dolar da oradan gelsin maksat. Bunların görevlerini yapmakla uğraşmayacağım. Bu arada G T A üç oynuyoruz sonuçta. Yani benim için değmez. Yani öyle çok fazla talep istek olsa bakardım da. İşkence olurdu ya. İşkence olurdu. Biz ana hikayeyi bitirelim. Yolumuza bakalım en iyisi. Neyse ikinci araç da burada zaten. Yetişiriz herhalde ya. Videoyu biraz fazla uzatmış oldum sadece.
Evet, hiçbir şey olmamış bu arada. Alt tarafı videoyu fazla uzatmışım. Neyse, bölümün başında kullandığımız, bulup da çalıp aldığımız araç olan Infernus alıyoruz bu sefer. Oyunun en hızlı araçlarından bir tanesi. İnşallah yetişiriz.
Are you bored with
Diğer araçlarda bu arada belki yanlışlıkla görürüz.
Sorry, Fido, we're gonna have to
Tamam, o da aşırı derecede uzak değil.
Why not try
Yani küçük bir ihtimalle yetişebiliriz. Küçük bir ihtimalle.
At pets overnight dot com, we've got every primate in stock, spider monkeys to gorillas.
Çok küçük bir ihtimalle ama. Ama haritada gözükmüyor doğru düzgün ya. Neyse, benim hatam direkt.
You'll love your new best friend.
Yapacak bir şey yok. My bad.
bit me. Oh, yeah, then you just bite back then, okay, honey?
Yani aracın buraya koyulması gerektiğini ben nereden bilebilirdim ki?
Little bundles of love in a box directly to your door.
Çıktığım gibi de gözükmüyordu da. Saçma sapan bir şekilde. He, iyi, araç Allah'tan kayboluyormuş da. Ya hocam bekleme ya. Vallahi bekleme. Vallahi bekletme beni. Ne kadar süremiz var? Bir buçuk dakikamız var. Allah'tan Cloud ölmedi ha. Bir an dedim aha uçtu ölce- ölecek falan diye korktum. Ama armordan düştü galiba. Aynen, armordan düştü. seksen beş armorumuz vardı sanırım. Bu da çok saçma bu arada da. Neyse, çok da sorgulamadan hemen hızlı şekilde son aracı almaya gidelim. Hemen hemen hemen, zamanımız çok kısıtlı. Zamanımız acayip kısıtlı abi. Neyse ki yakın. Galiba orada foreller falan saldırıyordu. Olur öyle şeyler. Da yani araç nerede? Allah rızası için ya. Araç nerede ya? Çekil çekil, elli saniyem var. Allah'ım yarabbim, elli saniyemiz var. Araca binene kadar kırklara kırk beşlere düşecek zaten. Of var ya. İnşallah yetişiriz. İnşallah yetişiriz hocam. Ama yani her tarafta darmadağın olduğu için tabii. G T A üçün bu kısmını tam bilmediğim için biraz da normal yani afallamamız. Neyse abi, otuz saniyemiz var. Hata yapmamamız lazım. Yapmazsak yetiştik. Yaptığımız anda geçmiş olsun deme ihtimalimiz aşırı yüksek. Yetiştim lan bu arada. Vallahi bile o kadar rahat yetiştim ki hem de. Ulan her şeye rağmen vallahi görevi tamamladık ha. Vallahi billahi da. on saniye kala. Uh, vallahi billahi yetiştik. Ve yirmi beş bin dolarda karşında ödül aldık. Mis. Vallahi bedava keş ya. O kadar saçmalıktan sonra başarılı bir şekilde bu görevi tamamlamış olmak beni bayağı bir mutlu etti. Bayağı bayağı mutlu etti hem de. Şimdi şu çöp araçla Blista ile beraber Kenji'nin sıradaki görevine gidelim. Bu Kenji'den alacağımız üçüncü iş olacak bu arada. Asuka'nın ilk görevini yaptıktan sonra, ikinci görevi daha doğrusu, yaptıktan hemen sonra Kenji'nin işini almıştık çünkü. İşaretlikten sonra bana gel demişti çünkü. Ben de iyi tamam hocam deyip direkt olarak Kenji'nin görevine gitmiştim. İlk işini yapmıştım. Neyse, zaten Kenji'nin gazinosu da şurada olduğu için Kenji'nin bulunduğu gazino desek daha mantıklı olur. Sahibi midir bilmiyorum ama yetkili bir abi olduğu kesin. Bu arada seni alırım. Seni alırım. Harcadığım o bir buçuk dakikanın da telafisini bir kısmen yaparım. Şansıma da dibimde polis ya. Püf. Şansıma da dibimde polis ya. Şaka gibi gerçekten. Neyse şöyle yürü de. Şöyle koştur da. Belki ara sahneden dolayı polis kaybolur falan.
Neyse, Deal Steal göreviyle devam ediyoruz.
When trouble looms, the fool turns The wise man faces it The Colombian cartel have ignored repeatedly in liberty well alone.
Ee, bela mı var? Tamam, indiririz. Aa, evet, Kolombiya kartellere bizim idollerimizi falan hiçe saydılar vesaire falan diyor.
The Jamaican they are finalizing a deal across
Ha, anladım. Aa, yavaştan kasabayı ele geçiriyorlar yani.
respects to the Colombians.
Tamamdır. Ee, bir adamın alıp yerli aracı çalacağız falan. Ondan sonra gideceğimiz yerde hiç kimseyi sağ bırakmayacağımızdan da emin olacağız. Tamamdır. Tamam, Newport'ta zaten bir tane bulabileceğimizi biliyoruz. Liberty Stories'ten biliyoruz zaten yerli aracın az çok neye benzediğini.
Right, honey. No more escort services for me. Don't leave fat a day longer than you Remember,
İnşallah buluruz sadece. Umarım yarım saatte buraya harcamayız ya.
romantic cruise. Call Dormatron now
O, e, birazcık ondan endişeleniyorum açıkçası.
or visit w w w dot
Yerli aracı G T A üçte neye benziyor ama hani Liberty Stories'te neye benzediğini biliyoruz da.
to a thinner, happier.
In today's fast-paced world, a split second can between achieving your dreams
Burada neye benziyor tam olarak? Geldik buraya ama.
and not.
Oh, wonderful.
İnşallah bir yerli aracı... Aha tamam, direkt aynıymış zaten. O zaman no problem ha. O zaman no problem abi. Direkt olarak bu arada. Adamı almaya gideceğiz şimdi gitmesine de. Araç dağıldı şimdiden. Neyse, direkt olarak aracı tanıdım Allah'tan. Ya bir çekil ya. Ya bir çekil ya. Selamünaleyküm. Bir de bir insan aracı hemen bir koştursana ne. Allah Allah ya. Bir şey derdim de neyse. Tamamdır. Rockford'da. Rockford'da derken. Ha tamam. Bir an korktum, emin olamadım. Rockford falan derken. Burada zaten direkt. Umarım ölmem bu arada. Birazcık endişeliyim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ee, buradan girebiliyor muyum? Giremiyorum tabii ki de. Ya yapacağın işe ya. Vallahi billahi yapacağın işe ya. Şuraya sığamıyorsan ne diye arabasın ki yani? Allah aşkına ne diye arabasın yani? Neyse şuradan atla abi. Geldik buraya. Kornayı çaldık. Abo. Kalabalık değillerdir inşallah. Tamamdır. Kolombiyaları öldür. Ara, aracı da patlat. Patlatırız. Patlatırız patlatmasına da. Armorum kalmadı. Bizim adam ne boka yarıyor? Allah aşkına. Neyse, gazinoya geri götüreceğiz şimdi bunu. Götürelim. Bu kadar mıydı lan? İki tane kartel öldürmek için miydi görev? Neyse, canımı tamlayayım bari şurada. Bir dakika hocam, bir dakika. Hastaneye geldik o kadar, bir canımı tamlayayım ya. Armor kalmadı zaten. Bir tane armor aldık. İki bölümdür var. Sarı iki bölümü armorsuz gezeceğiz.
Armor'u da nereden bulabileceğimi bilsem Pilkesi'de belki vardır. Neyse onu sonra bakarız ya. Evet, ben yine buraya dalmaya çalıştım, evet. Mükemmel ya vallahi bölüm mükemmel yani gerçekten. Peki biz yanımızdaki adamı öldürsek görev fail olur mu? Ben onu merak ettim biraz. Tabii ki de öyle bir şey denemeyeceğim. Ambulans alayım da öyle çıkalım buradan. Düzgün bir aracımız bir şeyimiz olsun en azından. Da yani niye bu kadar uğraştıysak buradan çıkmak için. Abo bu ne? Çık şuradan ya. Ha? Vallahi hamdolsun çıktık nihayet. Şu inşaat da tamamlanacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Ya da ekstra bir şey olacak mı? Neyse spoiler vermeyin de bu arada. Hiç gerek yok yani. Acaba G T A üçten sonra buralar ne hale gelmiştir? Aradan geçen yıllar sonrasında. Yani o tarz bir G T A oyunu isterdim açıkçası. Tam G T A dört var eyvallah da yani G T A dörtte bu oyun arasında ciddi bir fark olduğu için. Yani biraz daha ara dönemde bir zamanda böyle bir G T A oyunu çıksa bence güzel olurdu ya. Ara oyun gibi bir şey böyle. Liberty Stories gibi, Vice Stories gibi falan böyle. Ama Vice Stories gibi do- dolu olmasını tabii ki de tercih ederdim. Neyse bu arada geldik. Geldik. Galiba. Ya illa buraya mı gelmemiz lazım? Aa, uğraştırma işte bizi ya. Neyse al. Evet, Ken, bu arada Kenji'ninmiş direkt. Onu da öğrenmiş olduk. Da yani direkt kapının önüne falan gelseydik, uğraşmasaydık böyle. Neyse yirmi beş bin dolar aldık karşında. Heh, buraya geri döndük, tamam. En azından buraya geri döndük. Ee, ve Kenji'nin bu işini de tamamlamış olduk. Video on dört dakika oldu. E artık yani yavaştan gidelim biz. Biz yavaştan kalkalım misali.
That later.
Hemen hızlı bir şekilde oyunu kaydetmeye gidelim.
No, he got taken off the air. He lied. I know he did.
Bu aracı da garaja koyarım.
I've been trying to make a hybrid and a Pekingese midget fight fits for like two years, and it is
Gelecek bölümde bölüme bununla girerim. Hızlı bir araca ihtiyacımız olacak çünkü sıradaki bölüm bence. Ya la, yani ekstradan en azından videoyu kısa tutmak için önemli.
impossible, I tell you. Okay, and speaking of impossible, Jane from Cedar Grove is on the line, and she wants to talk about how difficult it is being a parent today.
Hızlı bir araç olmasa. Zaten çok fazla boş vakit kaybettik bu bölüm. Bir üç üç buçuk dakika
Hello, Jane.
Hi, Laszlo.
kaybetmişizdir toplam.
I love the show.
Neyse en azından saçma sapan tilt olmalarımı izlemiş oldunuz ve G T A üçü ne kadar bilmediğimi de bizzat görmüş oldunuz yani.
First-time caller. I want to say something about one being fine. My son's dog got hit by a truck, and he said, "Mommy, Mommy."
Liberty Stories olsaydı var ya kafayı yerdim şu anda.
These days, they think it's not a game, Laszlo.
Ama bilmediğim bir G T A oyunu olunca, oynamadığım bir G T A oyunu olunca doğru düzgün bu tarz şeyler arada yaşanabilir.
Very serious.
Ama en azından görevi tamamladım mı tekte tamamladım hocam.
And now runs around. This is teaching our children money.
İyi tarafından bakmak lazım. Bu aracı da bir ara atayım ya.
My little
Bir altıma yaramayacak çünkü kesin. Neyse şuradan oyunumuzu bir kaydedelim. Ardından da bölümü bitirelim. Ben de bir yandan kapanış yapayım. Evet. Sevgili arkadaşlar toplam kaç görev yaptık şu anda? Bir de ona bakayım. Yarıya geldik mi diye. otuz beş görev yaptık. iki üç görev sonra oyunu tam yaralamış olacağız. Evet sevgili arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma açısından da başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.